Selam millet, bir salı öğleninden şu an sizlere konuşuyorum. Birazdan derse gideceğim. Derse gitmeden size bir video patlatmak istedim. Sabahta saçımı kestirdim. Hayırlı olsunları, saatler olsunları alırım. Peki, mesele şu. Instagram'dan bir anket yaptım. Daha doğrusu bir soru cevap yaptım. Bu soru cevap neticesinde de sizden şunları öğrenmek istedim. Araba sohbetlerinde ne konuşmamı istersiniz? Kameram yamuk mu duruyor? Araba sohbetlerinde ne konuşmamı istersiniz dedim ve şu cevabı aldım. Gelecek kaygısı üzerine konuş. Güzel bir konu olduğunu düşündüm. Herkese faydası olacağını düşündüm. O yüzden gelecek kaygısını incelemek istedim. Günümüzde gelecek kaygısı herkesin, neredeyse her gencin yaşadığı bir şey. En zengin insan bile bunu yaşayabilir. Türkiye'de zaten pek çok insanın yaşadığı bir durum ekonomik hallerden dolayı. İnsanlar şunu düşünüyor. Okula gidersem, bir işe girersem bana gelecek maaş yetecek mi? Ya okulu kazanamazsam ne olacak? Okulu bitirince işe giremezsem ne olacak? Ülkedeki pek çok şeyin bozukluğundan, <clears throat> pek çok şeyin sorunlarının varoluşundan dolayı insanlarda doğal olarak gelecek kaygısı var. Ama aslında size söylemem gereken bir şey var. Senin geleceğinin garanti olmasına gerek yok. Hiç kimsenin geleceği garanti olmadı bugüne kadar. En güzel hayatı yaşayanından ortalama bir hayatı yaşayanın da. Hiçbirinin geleceği garanti değildi. Hiçbirisi şu an 35 yaşında geldiği güzel konumu 20 yaşındayken net bir şekilde göremiyordu. Her zaman bir merak, bir şüphe içindeydi. Acaba olacak mı diye. Bunu öncelikle bilmen gerekiyor. Gelecek kaygısından kurtulmak için anlaman gereken ilk şey bu.
Konfor alanından çık.
Evet, aynen öyle. Doğru duydun. Gelecek kaygısı aslında olmaması gereken bir şey değil. Ama gelecek kaygısının kontrol altında olması gerekiyor. Yani bunun bir kaygıdan ziyade gelecek fikri mi diyeyim, gelecek planı olması gerekiyor. Planın tutmayacak büyük ihtimalle. Ama farklı yollarla yine başarılı olacaksın. İnsanların en çok düştüğü yanılgılardan bir tanesi bu. Ben şöyle bir plan yaptım. Ne olsun plan? Ders çalışacağım. Okuldan birincilikle mezun olacağım. Eczacılık kazanacağım. Gideceğim bir ecza dükkanı açacağım. Oradan müthiş karlar elde edeceğim. Hop oradan da sonra kurtulacak hayatımız. Sonra bu planı yapıyor adam. Kazanamıyor üniversitede istediği bölümü. Ah, bittim. Mahvoldum. Eyvah. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Senin yaptığın planların çok büyük çoğunluğu tutmayacak. Her zaman farklı yönlere savrulacaksın ve bu savrulduğun farklı yönler belki de öncekinden daha iyi olacak. TikTok'tan takip edenler biliyor. Daha önce bir hikaye paylaştım size. Adamın atı kaçıyor.
Atı kaçmış. Bütün köylüler gelmiş demiş ki adama atın kaçtı. Çok kötü bir şey. Adam belki demiş. Ertesi gün kaçan at yabani bir sürü atla geri geliyor. Köylüler diyor ki o çok iyi bir şey. Aa, ne oldu? Bir sürü atın oldu fazladan. Adam diyor ki belki. Ertesi gün adamın oğlu o atlardan, yabani atlardan birine binmeye çalışırken at onu düşürüyor ve kolu kırılıyor. Köylüler diyor ki çok kötü bir şey, oğlunun kolu kırıldı ki yardım edemeyecek sana. Adam diyor ki belki. Belki de olmadı. Ertesi gün savaş çıkıyor ve kralın askerleri gelip eli silah tutan herkesi savaşa götürüyorlar. Ve o savaşta da hepsi ölüyor. Ama adamın oğlunun kolu kırık olduğu için ona almıyorlar. Yani başına gelen şeyler için endişelenmeyi, kaygı yapmayı bırak. Çünkü iyi mi oldu, kötü mü oldu asla bilemezsin. O yüzden istediğin okul kazanamadın mı? Belki daha iyi oldu. İstediğin işe giremedin mi? Belki daha iyi oldu. Kız arkadaşın seni terk mi etti? Belki sana hayatında çok büyük zararlar verecekti. O yüzden daha iyi oldu. Bunu her zaman böyle düşünmelisin. Gelecek kaygısına da buradan bağlıyorum. Senin yaptığın planlar istediğin gibi gitmediğinde, uymadığı zaman bu dünyanın sonu değil. Her zaman farklı yerlerde, farklı planlarla daha iyi sonuçlar alabilirsin. Her zaman umut var. Hayat her zaman devam edecek, şartlar her zaman değişecek. Bununla ilgili de bir anı yaşama yanılgısı var ama. Bazı insanlar anı yaşa, hayatımı yaşayayım, gençliğimi yaşayayım, keyfime bakayım hani, sonrasını sonra düşünürüz. Böyle kafaya giriyorlar. Ben buna anı yaşama yanılgısı diyorum. Bu da çok zararlı bir şey. Çünkü bu seni bu kez şuna itiyor. Ulan zaten bir şekilde hallederiz. En iyisi ben çalışmayayım. Ben bir şey yapmayayım. Biri beni kurtarır. Hayır, kimse seni kurtarmayacak. Hayatında hiç kimse seni A noktasından alıp B noktasına götürmeyecek. Kimse yapmayacak bunu sana. Anam babam bile yapmayabilir. Kimseden medet ummayacaksın o yüzden. Sana yardımcı olabilecek tek kişi sensin. Ve sen kendine nasıl yardımcı olabilirsin biliyor musun? O kritik an geldiğinde yardımcı olamazsın. O kritik an gelmeden önce kendine yardımcı olabilirsin. O kritik an gelmeden önce hazırlığını iyi yaparak kendine yardımcı olabilirsin. Hayatta senin önüne çok güzel şanslar çıkacak. Çok büyük iş fırsatları çıkacak. Çok fazla para kazanma fırsatları çıkacak. Hayatının aşkıyla tanışacaksın belki. Ama bu fırsatlar geldiğinde sen önceden kendini onlara hazırlamış mısın? Bu önemli. Müthiş bir iş fırsatı çıktı, tamam mı? Görüşmen gerekiyor adamlarla ama sen sunum yapmayı bilmiyorsun. Pazarlık yapmayı bilmiyorsun. Adamlar yabancı şirket, sen İngilizce konuşmayı bilmiyorsun. Ne olacak sanıyorsun? İşi kaçırdın. Çünkü kendini o sana gelecek şansa hazırlamadın. Hazırlıksız yakalandığın için o fırsatı kaçırdın. Hayatının aşkını kaçırdın diyelim ki. Nasıl olacak o? Bugüne kadar hep şunu demişsin kendine.
Ben hayatımın aşkını bekliyorum. Hayatımın aşkını bulana kadar başka kızlarla konuşmayacağım. Hayatımın aşkı geldiğinde her şey güzel olacak. Ben bir enayiyim. Bunu demişsin kendine. Ne oluyor biliyor musun hayatının aşkı karşına geldiğinde? Sen daha önce hiçbir kadınla konuşmadığın için, tanışmadığın için, hiçbir tecrüben olmadığı için onunla da konuşamıyorsun. Beceremiyorsun. Boğazımda bir şey kaldı. Eline yüzüne bulaştırıyorsun. O yüzden her zaman hazırlıklı olmalısın. Hayatta sana her alanda gelecek şanslar için kendini önceden güçlendirmiş ve hazırlıklı olmalısın. Eğer hazırlıklı olursan gelecekten kaygı duymazsın zaten. Niye duyasın? Anı yaşama yanılgısına bu yüzden kapılmayın. Her zaman kendinizi geliştirmeyi planlayın. İngilizce öğrenin, başka bir dil daha öğrenin, iyi eğitimler alın, online, yüz yüze sürekli kendinizi geliştirin. Bir konuda her şeyi bilin, her konuda bir şey bilin. Spor yapın, vücudunuzu geliştirin, bakımlı olun, özgüvenli olun, iletişim becerilerinizi geliştirin. Bunlar hayatınızın her alanında size işe yarayacak. Öncelikle bundan bahsetmek istiyordum. İkinci bahsetmek istediğim şey de stoik düşünce. Stoik düşünce ile alakalı her zaman videolarımda kullandığım bir söz var. Kabullenemediğin şeyi değiştir, değiştiremediğin şeyi kabullen. Ne demek bu? Tekrar açıklayayım size. Kabullenemediğin şeyi değiştirmek, eğer bir şeyden rahatsızsan, bu senin hayatın olabilir, yaşayışın olabilir, vücudun olabilir, maddi durumun olabilir. Eğer bundan rahatsızsan ve kabullenemiyorsan bunu değiştirmek için elinden geleni yapacaksın. Ama bizi şu anda ilgilendiren diğer kısmı. Değiştiremediğin şeyi kabullen. Bak şimdi. Sen eğer kendine şunu dersen, bu ülkenin durumu çok kötü, ekonomi çok kötü, siyasi durum çok kötü, burada hiçbir şey olmaz, hiçbir şey başarılmaz. Ben hiç uğraşmıyorum o yüzden. Sen bunu dersen sen kaybettin. Bunu dediğin anda sen bir zavallısın. Hiçbir zaman istediğini başaramayacaksın. Bunu ben asla kabul etmiyorum. Senin görüşün sisteme karşı olabilir. Ekonomi çok kötü olabilir. Dünya savaşı çıkmış olabilir. Bunların hiçbirisi senin durman için bir sebep değil. Duramazsın sen. Eğer bir şeyi başarmak istiyorsan durmayacaksın. Değiştiremediğin şeyleri kabulleneceksin. Neymiş? Dolar 30 lira. O yüzden iş yapamayız. Ya babacım, senin doları indirme şansın var mı? Dolar zaten yüksek değil, TL düşük de neyse. O başka videonun konusu, başka bir videonun konusu. Sen 1 TL eşittir 50 sent yapabilir misin? Yani ne oluyor? 2 dolar eşittir 1 TL. Bunu yapma şansın var mı? Yok. O zaman sen niye bu konuda ağlıyorsun? Niye bu konuda sürekli zırlıyorsun? Sen ne yapabilirsin bunu çözmek için? Daha çok para kazanırsın. Dolar 10 iken atıyorum 10 bin lira kazanıyordun. Dolar 20 mi oldu? Ne yapman gerek? 20 bin lira kazanmanın bir yolunu bulmak gerek. Çok basit bir mantık. Sen şunu yaparsan aynı şeyleri yapıp dolar çok arttı, hayat çok kötü. Olmaz. Olmaz, sen hiçbir şey değiştirmeden Kendin çabalamadan pes etmiş oluyorsun. Doları değiştirme şansın yoksa değiştiremediğin şeyi, kendi kazancını değiştireceksin. İnternet üzerinden git yurt dışına birkaç tane satış yap mesela. Bunu nasıl yapacaksın? Bunu araştıracaksın. Bunu öğreneceksin. Böyle söyleyince tabii 5 dakikada olan bir şey değil. Yıllarını gömeceğin bir şey. Ama yıllarını gömdüğün şey senin daha fazla yıllarını kurtaracak. Bunu düşünmen gerekiyor. Etraftaki şartlar şuydu, imkanlar buydu. Ay benim tipim kötüydü, o yüzden kız beni beğenmez diye konuşmadım bile. Sen bak kendini reddetmişsin. Az önceki örneklerdeki gibi kendi başarısızlığını hazırlamışsın. Böyle bir şeyi yaparsan asla kaygın geçmez. Çünkü çabalamıyorsun. Senin kaygını geçirecek şey çabalamandır, kendine olan güvenindir. Kendine güvendiğin zaman bir şeyler yapacağına, başaracağına inandığın için kaygın da azalacak, belki yok olacak. Her zaman geleceği düşünürsün ama bu kaygıdan kurtulmak için bir şeyler yapıyor olman gerekiyor. Yerinde saymıyor olman gerekiyor. Stoik düşünceyle ilgili de bunlardan bahsettim. Bununla birlikte bir de kervan yolda düzülür mentali var. Ben bu mentali seviyorum. Daha önce bunu savunan <laughs> vardır elbet. Zaten kervan yolda düzülür lafı eskilerden bir laf ama bunu böyle bir mental olarak benimsemek istiyorum ben. Etrafa da bunu yaymak istiyorum. Kervan yolda düzülür mentali şu. Sen diyelim ki bir işe kalkışacaksın. Sen kalkıp da eğer 5 yıl sonrasını düşünürsen kafayı yersin. Çünkü sen 5 yıl sonrasını tahmin edemezsin. 2018'de süper bir iş yaptın diyelim ki. O diyorsun 2023'te şu kadar ciroya ulaşacağız, şöyle yapacağız, dünyaya açılacağız. Tak, Covid geldi. Ne oldu? Pat. Ukrayna Savaşı ne oldu? Pat. İsrail Filistin. Ne oldu? Sen bunları göremezsin. Sen bunları planlayamazsın. Hayatta her zaman senin göremediğin, planlayamadığın, tahmin edemediğin şeyler olacak. O yüzden gidip de sürekli 5 yıl, 10 yıl sonrasını planlarsan mutsuz olacaksın. Çünkü o planlar tutmayacak. Videonun başında söyledim. Onun yerine yapman gereken şey şu. Kervan yolda düzülür. Ben gideceğim, elimden geleni her gün yapacağım ve ben bunları yaptıkça ufak ufak biriken bütün birikimler benim ilerlememi sağlayacak. Mesela sen YouTube kanalı açmak istiyorsun. Tamam mı? Açacaksın kanalını, videonu yükleyeceksin. Hatta yükledim videonu. 15 izlendi videon. Bayağı da iyi bir izlenme bu arada 15 ilk video için. 15 izlendi videon, tamam mı? Sen eğer şunu dersen, çok az izleniyor, ne yapsam? Bir sonraki videomu çok iyi hazırlanayım, mükemmel editler olsun, mükemmel ses olsun, en iyi kamerayı alayım, en iyi mikrofonu alayım, bir de editöre para vereyim, yönetmen tutayım. Böylece videom çok iyi olsun. O zaman ne olur, videom 10.000 izlenir. Sen böyle düşünürsen, sence o video 10.000 izlenecek mi? <laughs> Hayır, tabii ki izlenmeyecek. Senin yapacağın tek şey şu. Kervan yolda düzülür.
Ben aynı şekilde telefonumdan videolarımı çekmeye devam edeceğim. Ve o videoların izlenmesi artana kadar bunu yapacağım. Gerekirse her gün video atacağım. Gerekirse ayda 35 tane video atacağım diyeceksin. Ve sen bunu attıkça biraz ilerledin. Diyeceksin ki ha, ses iyi gelmiyor. Sesin gelmesi için telefonu şuraya koyayım. Ha bak, görüntü biraz kötü, demek ki daha güneş ışığı olan bir yere gideyim. Ufak ufak değişiklikler yapacaksın. Ha diyeceksin, çok hızlı konuştuğum için insanlar anlamıyor, biraz daha yavaş konuşayım. Ha diyeceksin, şuna bir de şöyle bir arka plan müziği ekleyeyim. Anladın mı? Kervan yolda düzülür bu demek. Sen ilk başta oturup da şunu dersen, ben YouTuber olacağım, en iyi kamerayı alam, en iyi mikrofonu tutam, oradan gidem çalışam, nasıl video yapılır üzerine 15 saatlik eğitim izleyem. Olmaz. Hiçbir işine yaramaz onlar. Onları alsan da almasan da senin yapman gereken tek şey denemek, başarısız olmak, denemek, başarısız olmak. Kervan yolda düzülür tam olarak bu anlama geliyor. Bu mentale sahip olman gerek senin. Senden istediğim şey bu. Bir de İstanbul'dan Ankara'ya giden araba örneği var. Arabadasın, tek başınasın, kullanıyorsun. Havada sisli biraz. Tamam mı? İstanbul'dan Ankara'ya gideceksin. İstanbul-Ankara arası kaç kilometre şu an bilmiyorum. Atayım. 600 kilometre olsun. İyi mi attım? Yorumlarda yaz. İstanbul'dan Ankara'ya gidecekken her yerde M5 görmeye başladım. Ne oldu bu Türkiye'nin hali ya? Yemin ediyorum. Hepsi yabancı plaka. Yürüyün. İstanbul'dan Ankara'ya gideceksin arabayla. Sisli ve karanlık bir hava. Sen İstanbul'da Ankara ne dedik? 600 kilometre. Ankara'yı senin görmen mümkün değil. Dümdüz bir yol olsa bile senin 600 kilometre öteyi görmen mümkün değil. Zaten hava karanlıktı. Senin arabanın farları var. Senin arabanın farları senin 100 metre önünü aydınlatıyor. Tamam mı? 100 metre önünü aydınlatıyor. Sen sadece 100 metre önünü görebiliyorsun. Geleceğin de Ankara olsun bak, bu bir metafor gibi düşün. Ama sen geleceğini, Ankara'yı göremezsin. Peki burada mantıklı olan şu mu? Ankara'yı göremiyorum. O zaman Ankara'ya ulaşamayacağım. Geleceğim için kaygı duyuyorum. Bu mantıklı mı sence? Ankara'yı göremediğin için Ankara'ya ulaşamayacağını düşünüyor musun? Senin düşünmen gereken şey şu, gelecek kaygısından kurtulmak için. Arabamın farları 100 metre ileriyi aydınlatıyor. O zaman ben 100 metre önümü göreceğim. Ve bu 100 metre önümü göre planlayacağım. Sokak köpeği mi çıktı önüme? Biliyorsunuz çok fazla var Türkiye'de. Sokak köpeği mi atladı önüme? Ona dikkat edeceğim 100 metre önümdekine. Araba ani fren mi yaptı 100 metre önümde? Ona dikkat edeceğim. O sırada Ankara'yı düşünmeyeceğim. 100 metre ilerlemeyi düşüneceğim. Sen bunlara dikkat ederek 100 metre ilerlediğinde ne oluyor biliyor musun? Farların senin 100 metre gösteriyordu ya. 100 metre ilerlediğinde 100 metre daha göstermiş oluyor farların.
100 metre daha ilerlediğinde 100 metre daha göstermiş oluyor. Kervan yolda düzülür mentaline çok benzer bu da. İstanbul'dan Ankara'ya giden araba örneği. Fatih Çoban'ın örneğidir bu. 100 metre gittin, 100 metre daha gösterdi. 100 metre gittin, 100 metre daha gösterdi. Sen sadece önündeki 100 metreye odaklandın. Böylece dikkatli bir şekilde yoluna devam ettin. Ankara'yı düşünmedin. Ankara'yı göremiyorum, Ankara'ya gidemeyeceğim diye panik olmadın. Böylece 100, 100, 100, 100 gittin. 100 metreden 10 tane gittiğinde ne oldu? 1 kilometre. 1 kilometreden 10 tane gittiğinde ne oldu? 60 kilometre. 60 kilometreden 10 tane gittiğinde ne oldu? 600 kilometre. Ankara'ya hoş geldiniz tabelasını gördüm. Tam olarak bu. Gereksiz kaygılara kapılmak yerine sadece önündeki işleri yapmaya bak. O gün senin ne yapman gerekiyorsa, o ay, hadi o yıl senin ne yapman gerekiyorsa onu güzelce yapmaya bak. Bu kadar. Bu kadar basit. Bunları anladıktan sonra gelecek kaygısı duymanı mantıklı bulmuyorum. Faydalı olduğunu biliyorum bu videonun. Dinlediğin için teşekkür ederim. Sonuna kadar dinlediysen yorumlara bir roket emojisi bırak. Roket ve dağ bizim emojilerimizdir biliyorsun. Roket emojisi bırakan herkese cevap vereceğim. Görüşürüz dostum. Beğenmeyi unutma.